Temiz hava lüks değildir. Atık su hatlarında, atık su arıtma tesislerinde ve rögarlarda oluşan kötü kokular, kirlenen havanın arıtılamaması sonucunda meydana gelen zehirli gazlar, hidrojen sülfür, amonyak ve metan gazı hem çevre hem de insan sağlığı için ciddi sorunlar teşkil etmektedir.
Bornova ilçesindeki bazı mahallelerde bir koku sorunu var. Yeni de değil üstelik, 10 yıldır bu sorun yaşanıyor.
Bu öyle bir koku ki evlerin içerisini bile sarıyor.
Gece bizi öldürüyor. Saat 3'te uyanıyoruz. Uyuyamıyoruz sabaha kadar. Ayran içmek zorunda kalıyoruz gece.
Bütün rögarlar halı serildi. Koku gelmesin diyerek.
Nefes darlığı insanlar, hastalarımız var evlerde. O hastaları daha çok etkiliyor. Mahalle olarak bunun çaresine bakılmasını istiyoruz.
Bu hem bir çevre skandalı hem de insan sağlığını tehdit eden bir unsur olarak kendini gösterecektir. Ekiplerin mazgallardan gelen kokuyu önlemek amacıyla filtre taktığını görüyoruz.
Sağlıklı bir yaşam için hava arıtımı yapan, ozon tabakasına zararlı olan H2S ve CH4 gibi gaz bileşenlerini bünyesine adsorbe eden, haşerelere geçit vermeyen, ultra yüksek doygunluk kapasiteli karbon filtreli ürünümüz Tasofilt, bu gazların soluduğumuz havaya karışmasını tamamen engeller. Bu gazlardan hidrojen sülfürün insan sağlığı üzerindeki etkilerini inceleyecek olursak, 0,0047 ppm hidrojen sülfür gazının insanlar tarafından algılanma sınırıdır. Çürük yumurta kokusuna benzer sülfür gazı 2 ppm değerine ulaştığında ciddi koku oluşturur. Solunan sülfür gazı solunum yollarını rahatsız ederek öksürük, baş ağrısı, mide bulantısı ve koku duyusu kaybına yol açmaktadır. Solunum zorluğu, kusma, baş dönmesi ve vücut kontrol kaybı. Tasofilt'in tüm malzemesi paslanmaz materyallerden üretilmiştir. Filtremizin parçaları geri dönüştürülebilir yapıda olup çevre ve insan sağlığına zararlı hiçbir bileşen içermez. Rögar bacası filtresi içeriğinde kullanılan aktif karbon, karbon tozlarının sinterlenmesi ve ekstrüzyonu teknolojisiyle üretilmiştir. Üretimde kullanılan ileri teknoloji sayesinde boyutlarına göre çok yüksek molekül tutma kapasitesine sahiptir. Bizler gözle görünmeyen ama soluduğumuz her temiz havada ülkemizin birçok bölgesinde sizlerin arasında yer almaktayız.